beş. Gölgeler arasında yürüme, bir efsaneye dönüş. Dünya önemsiz varlıklarla dolu. Var olan, nefes alan, hareket eden ama hiçbir iz bırakmayan insanlar. Değerden yoksun oldukları için değil, onu göstermeye cesaret edemedikleri için. Gölgede yaşadılar, görmezden gelinemeyecek biri olmanın ağırlığından korktular. Uymakla, gürültü yapmamakla, kimse onları fark etmeden kalabalığın arasında yürümekle yetindiler. Ve sonuç her zaman aynı, tamamen unutulma. Fark yaratanlar, adları yokluklarında bile çınlamaya devam edenler ortak bir şeye sahip. Öne çıkmaktan korkanların kurallarını takip etmezler. Kalabalığın içinde erimezler, kabul edilmeyi aramazlar, rahatsız etmemek için seslerini düşürmezler. Kendilerini kabul ettirirler. Zorla ya da kibirli bir şekilde değil, kimse silinemeyecek bir etki bırakmak için bu hayata geldiğini bilenin doğallığıyla. Unutulmaz olmak, şans ya da doğuştan gelen yetenek meselesi değil, bir karardır. Bir niyetle hareket etmenin, bir inançla konuşmanın, şüpheye yer bırakmayan bir kesinlikle hareket etmenin sonucudur. Anlamsız bir gürültü yapmak, umutsuzlukla dikkat çekmek, seni ihtiyaç duymadıkları yerde varlığını zorlamak hakkında değil. Her adımın, her söylediğin kelimenin, her aldığın eylemin, diğerlerinin hafızasında bırakacağın izi tanımladığını anlamakla ilgilidir. Rahatsız etmekten korkan, herkese hoş gelmek için endişelenen, kabul edilmek için özünü ayarlayan, daha fazla bir gölge olmaya mahkum olur. Ama kim olduğu konusunda tam olarak cesareti olan, izin istemeden, büyüklüğü için özür dilemeden, başkalarının görüşünden korkarak kendini küçültmeden, o, görmezden gelinemeyecek bir varlık olur. İnsanlar onlara hiçbir şey hissettirmeyenleri unutur. Bu hayatta olabileceğin en kötü şey nefret edilen, eleştirilen, reddedilen değil. Olabileceğin en kötü şey önemsizdir. Ağırlığı olmayan, ateşi olmayan, etkisi olmayan bir varlık. Güçle konuş, kararlılıkla yürü. Varlığının ağırlığı olsun ve yokluğunun yankısı olsun. Herkes tarafından hatırlanmaya çalışma. Gerçekten önemli olanlar için unutulmaz olmaya çalış. Varlığının sıradanlığın monotonluğunda erimesine izin verme. Bu hayatta bıraktığın her izi yak, böylece seninle bir kez karşılaşan biri var olduğunu asla unutamaz. Gölgeler zayıfların sığınağıdır. Ama tarih saklananları hatırlamaz. Tarih daha fazlası olmaya cesaret edenleri hatırlar.
Altı, tereddütsüz zincirleri kır. En ölümcül bağlar görünenler değil, hissedilenlerdir. Bunlar çelikten değil, korkuda, rahatlıkta, alışkanlıkta dökülenlerdir. Kimileri özgürce yürür ama ruhlarında kelepçeler taşır. Onları kanatan insanlara, artık ait olmadıkları bir yere olan bir hayale, uzun zaman önce ölen ama hala geçmişin enkazını taşımaları gerektiğini hissettiren sözlere bağlıdırlar. Ve böylece hayatlarını sürdürürler. Kendi bağlılıkları tarafından kamburlaşmış, her bahaneyle, her geçmişe tutunma çabasıyla kendi hapishanelerini güçlendirmişlerdir. Kendi gardiyanlarına dönüşürler çünkü kimse seni hapsedemez eğer anahtarı ona vermezsen. Ama işte çıplak gerçek, yüzleşmeye cesareti olan az kişi, seni güçlendirmeyen her şey seni tüketiyor. Korkuyla tuttuğun her şey seni drenaj ediyor. Seni büyümeni engelleyecek şekilde tutan her şey, er ya da geç seni batıracak bir yük ve tek bir çıkış yolu var: kırmak. Korkusuzca, suçluluk duymadan, açıklama yapmadan, özünün solgunlaştığı yerde kalman senin görevin değil, sadece ataletle var olan bağları sürdürmen senin kaderin değil. Hiçbir zaman bir sözün esiri olmak için doğmadın. Koruman gereken tek sadakat, kendi büyümen, evrimin, kendi gücüne olan sadakattir. Bırakmayı öğrenemeyen kişi köle olur. Başka bir kişinin değil, kendi zayıflığının, yalnız kalmaktan korkmanın, bırakmanın kaybetmek olduğu saçma fikrinin. Ama gerçek kayıp, bıraktığın şeyde değil, gücünü tüketmeye devam etmesine izin verdiğin şeydedir. Kendini serbest bırakmaya karar verdiğinde haber vermen gerekmez. Seni anlamak için hiç çaba sarf etmeyenlere bir açıklama borçlu değilsin. Özgürlük eylemi tanıklar gerektirmez, sadece kararlılık. Bırak, kes. Zincirleri kaderinin geçmişte değil, gelecekte olduğunu bilen birinin soğukluğuyla kır. Ve birisi geri dönüp neden orada olmadığını, neden yokluğunun herhangi bir varlıktan daha ağır bastığını, neden önceden tahmin edilebilir olan kişinin şimdi ulaşılamaz bir hayalet olduğunu sorduğunda sadece gülümse ve yürümeye devam et. Çünkü özgür olan geriye bakmaz ve geriye bakan özgür olmaya hazır değildir. yedi. Hiç kimsenin yağmalayamayacağı bir kale inşa et. Birçok kişinin hatası, kapılarını açık bırakmak, özlerini açığa vurmak, zihinlerini ve kalplerini her geçene açık hale getirmektir. Bunlar duvarları olmayan kaleler, koruyucuları olmayan topraklar, savunmasız bölgelerdir. Filtresiz teslim olurlar, ölçüsüz paylaşırlar, orada olmaya layık olduğunu kanıtlamamış olanları içeri alırlar.
Ve sonra neden yaralı, bitkin, boş hissettiklerini merak ederler. Dünyasını korumayan kişi yağmalanmaya mahkumdur. Doğada merhamet yoktur, insan içgüdülerinde şefkat yoktur. Kolayca alınabilecek olan alınır, koruyucusu olmayan işgal edilir, savunulmayan yıkılır. Soru, birinin sınırsız erişiminden yararlanmayı deneyip denemeyeceği değil, kaç kişinin bunu fark etmeden zaten yaptığıdır. Ama korku duvarları inşa etmekle saygı kalesi inşa etmek arasında bir fark vardır. Tamamen kapanmak, tamamen yalnızlık noktasına kadar ulaşılmaz hale gelmekten bahsetmiyorum. Söz konusu olan sarsılmaz sınırlar belirlemek, girişi geçmeyi hak edenin kim olduğuna karar vermek, yanında olmanın bir ayrıcalık, garantili bir hak olmadığıdır. Enerjin bir kaynaktır, zamanın bir hazinedir. Varlığın kutsal bir bölgedir. Herkesin erişim hakkı olmamalı. Herkesin kalenin koridorlarında dolaşmayı hak ettiği söylenemez. Herkes gerçekten içinde ne taşıdığını bilmeye layık olduğunu kanıtlamış değil. Dünyanın kapıları sadece merak için girmeye çalışanlara açık olamaz. Elleri boş gelen ve seninle dolu gidenler için mevcut olamazlar. İçindekilerin değerini saygı göstermeyenler tarafından geçilemezler. Bunu anladığında her şey değişir. Kimin uzaklaştığı konusunda endişelenmeyi bırakırsın. Çünkü sınırlarına saygı göstermeyen kişinin asla içeride olmayı hak etmediğini bilirsin. Kurallarını haklı çıkarmak için kendini tüketmeyi bırakırsın. Çünkü bir krallığın varlığını açıklamak zorunda değildir. Yalnız kalma korkusunu bırakırsın. Çünkü yağmalanan bir arazinin savunmasızlığından daha çok kendi kalesinin sağlamlığını tercih edersin. Kendine saygı gösteren kişi taşla, çelikle, ateşle inşa eder. Herkesin geçmesine izin vermez, alanını hediye etmez, asla kalıcı olmayı düşünmeyen birinin yokluğunda çözülmez. Soğuk olmakla ilgili değil, değerli olmakla ilgili. Herkesi reddetmekle ilgili değil, kimin yakında olmayı hak ettiğini bilmekle ilgili. Dünyadan uzaklaşmakla ilgili değil, dünyanın seni yıkamayacağından emin olmakla ilgili. Çünkü iyi inşa edilmiş bir kale sadece korumaz. Ayrıca onu saldırıya uğratamayanların zihninde unutulmaz bir iz bırakır. sekiz. Yalvarmalara bağlı olmayan bir saygı oluşturun. Yalvarmadan doğan saygı, kırılgan bir yanılsamadır. Görülmek için umutsuz bir çaba, her ihtiyaç jestiyle değer kaybeden bir pazarlık çipi.
Tanınma talep etmek zorunda olan kişi, onu almak için hak kazanmış olmaktan çoktan vazgeçmiştir. Dışarıdan onay ihtiyacı olan kişi, kendi değerinin kontrolünü teslim etmiştir. Sahneyi yönetenler onay aramazlar. Kabul edilmeyi beklerken başlarını eğmezler. Zaten açık olması gerekeni kanıtlamak için kendilerini tüketmezler. Sözsüz, yalvarısız, kimseyi ikna etme niyeti olmadan varlıklarını empoze eden sarsılmaz varlıklardır. Kesin bir inançla yürüyenler, varlıklarının başkalarının görüşüne bağlı olmadığını anlayanların güvenliğine sahiptirler. Zayıfların hatası, sabırlarının onlara saygı satın alacağına inanmaktır. Zamanla, fedakarlıklarla, koşulsuz teslimiyet eylemleriyle başka birinin gözlerini açıp değerlerini tanıyacağına güvenirler. Ancak gerçek başka bir şeydir. Hemen saygı görmeyen hiçbir şey zamanla saygı görmeyecektir. Talep edilmesi gereken hiçbir şey gerçekten değerli olmamıştır. Daha yüksek sesle konuşmakla ilgili değil. Varlığıyla sürdürülemeyen bir şeyi bağırmakla empoze etmekle ilgili değil. Süslemeye ihtiyaç duymayan bir gücü yansıtmakla ilgili. Her harekette, bakış şeklinde, dünya seni küçümsemekte ısrar etse bile sıkı durma şeklinde yansıyan bir güç. Her gün bir test sahnesidir. Her etkileşim kim olduğunuzu belirginleştirme fırsatıdır. Saygı dilenmez. Tanınma pazarlık konusu yapılmaz. Saygı, umutsuzluğun yokluğuyla, tanınma eksikliği karşısında duyarsızlıkla, hak ettiği şeyi dilenmeye tenezzül etmeyen birinin soğukluğuyla empoze edilir. Bunu anlayan kişi, hoş karşılanmadığı yerlerde ısrar etmez. Asla dinlemek istemeyen birini ikna etmek için kelimeleri israf etmez. Sadece bir seçenek olarak görenlere tutunmaz. Sadece ayrılır, sadece ilerler, sadece yokluğunun herhangi bir kelimeden daha güçlü hissedilmesine izin verir. Yalvaranlar unutulmuşluğun gölgesinde kaybolur. Tereddütsüz, korkusuz, şüphesiz kendilerini empoze edenler hafızalarda kalır. Saygı talep ettikleri için değil, sadece varlıklarının onların alabileceği tek şey olduğunu açıkça belirttikleri için. Saygı ihtiyaçtan doğduğunda ilk kayıtsızlık belirtisinde kırılır. Güçten doğduğunda yokluğunda bile bozulmamış kalır. Gerçek saygı hiç talep edilmeyen saygıdır. dokuz. Dünyanıza kutsal bir tapınak gibi erişimi sınırlayın. Kapıyı çalan herkesin geçmesi gerektiği anlamına gelmez. Gülümseyen herkesin iyi niyetli olduğu anlamına gelmez. Yaklaşan herkes saygıyla yaklaşmış olmaz. Elleri boş gelenler ve ziyafet talep edenler vardır. Bıçağını bileme bahanesiyle hayranlık taklidi yapanlar vardır. Dokundukları her şeyi yakmak için sadece sıcaklık arayanlar vardır.
Bir tapınak kapılarını herkese açmaz. Yabancıların gürültüsünün sessizliğini kirletmesine izin vermez. Kalabalığın kutsal olanı kirletmesine izin vermez. Sağlam, dokunulmamış, zeminlerine basmaya layık olanlar için ayrılmış durur. Dünyanızın da böyle olması gerekir. Herkesin istediği gibi girip çıktığı bir halk alanı değil. Enerjinin ölçüsüz bir şekilde dağıtıldığı bir yer değil. Hiçbir şey katmadan rahatlık bulan fırsatçıların sığınağı değil. Sınırsız erişime izin verenler sonunda yıpranır. Yavaş yavaş farkında olmadan boşalırlar. Çitleri olmayan bir araziye izinsiz herkesin içtiği bir kuyu suyuna dönüşürler. Cömertliği kendilerini terk etmekle karıştırırlar. Misafirperverliği kriter eksikliğiyle karıştırırlar. Açıklığı kontrol eksikliğiyle karıştırırlar. Girişi kapatmak kibir değil, bilgeliktir. Bir şeyin değerinin onun özgünlüğünde olduğunu anlamaktır. Filtresiz verilenin özünü kaybettiğini bilmektir. Sadece saygıyla, samimi niyetle, net bir amaçla gelenlerin geçebileceği doğal bir engel oluşturmaktır. Uyarılara, açıklamalara, kimin girebileceği ve kimin giremeyeceği hakkında konuşmalara gerek yok. Bir tapınak kurallarını haklı çıkarmaz. Yapısı kendi kendine konuşur. Sessizliği saygıyı empoze eder. Sadece varoluşu erişilebilir olanla kutsal olan arasındaki farkı belirler. Sınırlarınızı anlamayan, seçiminizden dolayı alınan, girişi zorlamaya çalışan kişi asla içeri girmemeliydi. Hiç açılmaması gereken bir kapıyı kapatmakta kayıp yoktur. Kutsal topraklarda nasıl davranılacağını bilmeyen birine geçiş hakkı vermemekte suç yoktur. Hiçbir değer getirmeyen bir şeyi dışarı atmakta boşluk yoktur. Saygı özgünlükte inşa edilir. Kolayca elde edilen kolayca atılır. Herkesin dokunabileceği şey önemini yitirir. Ancak ayrılan, kanıt olmadan verilmeyen, ulaşılmak için çaba ve taahhüt gerektiren şey bir ayrıcalığa dönüşür. Erişimi kısıtladığınızda, enerjinizi koruduğunuzda, özünüzü kiminle paylaştığınızı seçtiğinizde dünya gerçek değerinizi görmeye başlar. Bunu açıkladığınız için değil, dünyasının herkes için olmadığını anlayan birinin kararlılığıyla gösterdiğiniz için. on. Kendi kaderinin bekçisi ol. Varlığını yönetmeyen kişi, başkasının satranç tahtasındaki bir piyondur. Ruhu olmayan bir beden, kontrol etmediği rüzgarların ritmine göre dans eden bir yaprak. Hiçbir zaman seçmediği durumların boyunduruğu altında yaşayan kişide güç yoktur. Kendi iradesini başkalarının ellerine bırakan, başkalarının kendisi için karar vermesini bekleyen, dünyanın kendisine bir amaç atamasını bekleyen, hayatın bir merhamet eylemi olarak hiçbir zaman talep etmeye cesaret edemediği şeyi kendisine vermesini bekleyen kişide büyüklük yoktur.
Kontrolsüz, yönsüz, adımlarını yönlendirecek kendi yapısına sahip olmayanlar, direnç göstermeden yağmalayacak olan istilacılara açık terk edilmiş kaleler gibidir. Güçleri yoktur çünkü hiçbir zaman onu kullanmaya cesaret etmediler. Saygıları yoktur çünkü değerlerini başkalarının belirlemesine izin verdiler. Varlıkları yoktur çünkü hiçbir zaman kendi varlıklarını benimsemediler. Kendi kaderinin bekçisi olmak bir öneri değil, bir zorunluluktur. Hayatını yöneten tek yasanın kendin tarafından yazılan yasa olduğunu kabul etmektir. İzin istemeyen, onay beklemeyen, başkalarının rahatsızlık korkusuyla kaçındığı kararları almak konusunda korkmayan bir kişinin inancıyla yürümektir. Zorluklara bakıp her denemenin yıkılamaz bir krallığın inşasında bir basamak daha olduğunu bilmektir. Zayıflar bekler. Kendi hedeflerinin nasıl çöktüğünü izlemek için otururlar, hayatın oyununda tek bir taş bile oynayamazlar. Güçlüler karar verir. Boş impulslerle değil, varlığını hassasiyetle şekillendiren bir mimarın stratejisi, eklemeyen şeylerle bağları kesmekten korkmayan bir savaşçının şiddeti, kontrol etmediği her şeyin önemsiz olduğunu anlayan bir rahibin bilgeliğiyle. Her eylem kişisel tarihte bir imzadır. Her seçim özerklik beyanıdır. Beslemediği şeylerden vazgeçmek, bağımsızlığın zihinsel ölümsüzlüğe giden tek yol olduğunu hatırlatır. Akıntıya kapılanları kimse hatırlamaz. Başkalarının beklentilerine boyun eğenlere kimse saygı göstermez. Adımlarıyla bir iz bırakmayanları kimse özlemez. Ama kendilerini yönetenler, disiplinle kendi krallıklarını kuranlar, kendi güçlerinin ağırlığıyla ilerleyenler, onlar silinmez varlıklar haline gelirler. Kaderinin bekçisi eğilmez, hiç kimseye boyun eğmez. Geçici vaatlerle veya tanınma kırıntılarıyla dikkati dağılmaz. İnşa eder, ilerler, hükmeder. Yıkılamaz bir direk, unutulamaz bir hayalet haline gelir. Çünkü hayatının tam kontrolünü eline alan kişi asla kaybolmayan bir titan olur. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.